Önder Apo'nun davasından sorumlu olan merkeziydi Strasbourg. Hem Avrupa Konseyi'nin orada bulunması, hem Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi, hem de C P T'nin e, orada bulunması nedeniyle her yıl on beş Şubat vesilesiyle orada etkinlikler yapılıyor. Geçmiş yıllara nazaran bu yılki on beş Şubat'ta e, tecrit kalksın diye bir slogandan ziyade Önder Apo'nun fiziki özgürlüğü talep edildi. Yani burada coşku ve heyecan yanı sıra çok ciddi, kararlı ve iddialı bir duruş vardı. Zaten e, konuşmacıların çoğu da şunu söyledi. Gerçekten de Kürt sorunun çözümünü istiyorsanız, zaten Türkiye'de biliyorsunuz böyle iddialar var. Bahçeli, Devlet Bahçeli, M H P Genel Sekreteri Devlet Bahçeli'nin başını çektiği yeni bir tartışma var Türkiye'de. İşte sorunu çözelim. E, tamam da sorunun muhatabı e, içeride olduğu müddetçe nasıl çözülecek? Sürece göre de zaten yirmi altı yıl İmralı ceza, İmralı ceza hukuku e, siyasi nedenlere dayalıydı. E, herhangi bir meşruiyeti yoktu. Kürt sorunu, Kürt sorunu çözümsüzlüğü Önder Apo orada tutuldu yirmi altı yıl hukuksuz bir şekilde. Şimdi gelinen aşamada madem ki işte sorun çözülmek isteniyorsa o zaman muhatabıyla çözülecek. Aslında bu yılki etkinlikte damgasını vuran talep o yüzden de Önder Apo İmralı'dan çıkarmalı, yani fiziki özgürlüğü esas alın. Yani tecrit hiç gündeme girmedi. E, çünkü artık e, bunu talep edilecek dönem değil. Hem zaten Bakanlar Komitesi'nin kararı vardı, tecritin işkence olduğu e, ve bu nedenle kaldırılması gerektiği, Önder Apo'ya umut hakkının tanınmasına dönük karar vardı. Zaten dikkat ederseniz Bahçeli de yirmi iki Ekim konuşmasını um-, umut hakkına da e, ifade etmişti. E, bunu ifade etmesinin nedeni tabii orada yoğun bir mücadele yürütüldü yirmi altı yıldır. Sonunda Konseyde, Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi de e, siyasi e, hukuka uygun olarak siyasi bir e, ne diyelim yön değiştirdi. Bu mücadelenin sonucu olarak bu gerçekleşti diyebilirim. on Ekim iki bin yirmi üçte Strasbourg'da e, startı verilen e, bu kampanya, dostlarımızın öncülüğünde startı verilen bu kampanya aslında önemli bir etkide bulundu diyebilirim. Hem ulusal anlamda hem de uluslararası anlamda. E, yani şu mesaj verildi iki bin yirmi üçte başlatılırken, e, biz e, yani dostlarımızın söylediği, biz böyle büyük bir liderin içeride olmasını kabul etmiyoruz. Kürtler de o bizim önderimizdir, içeride olmasını kabul etmiyoruz. E, bu noktada bir yeniden bir dalgalanma başlandı. Yani İmralı'ya alışmayacağız dedi Kürtler. E, uluslararası alanda kampanyaya katılanlar da Önder Apo'nun fikirlerini barış getirebileceği noktasında bir iknayla bu kampanyayı başlattılar. Şimdi gelinen e, aşamada hani Türkiye'de ve Kürdistan'da yeni bir tartışma süreci başladı.
Ama e, şunu e, hatırlatmak isterim, yani Oslo süreci de yaşandı iki bin yediden iki bin on ikinin sonuna kadar. Ardından da Aralık iki bin on ikiden e, Nisan iki bin on beşe kadar bir İmralı süreci oldu. E, bu e, süreçler içerisinde aslında Kürt hareketinin temel talebi şuydu, yani halkın da aslında dostlarımızın da talebi şuydu. Yani e, barış konuşulunca baş müzakereci içeride olursa bu adil bir yaklaşım değil. Yani kiminle müzakere edilecek? Önder Apo İmralı'da devlet ne zaman isterse birilerini oraya gönderiyor. Heyettir, avukatlardır, istemese de gönderemez. Şimdi o zaman bunun adını koymak çok zor oluyor. Yani devletin isteğine göre diğer taraf konuşabiliyor ve konuştuğu devletin keyfine ve çıkarlarına göre mesajları ilgili çevrelere ulaştırılıyor. Şimdi bu durum kabul edilemez. Şimdi Oslo sürecinde de bu talebi yerine getirmedi. İmralı sürecinde de bu talep yerine getirmedi. Ama bu üçüncü denemede ve üçüncü bir girişte böyle olmamalı. O açıdan hamlenin önemi daha da artıyor. Yani hani Önder Apo yedi maddelik deklarasyonu sundu, mektuplar gönderdi, ilgili önemli gördüğü Avrupa'dır, e, başka yerlere. E, o e, onun için çok önemli değil İmralı'ya çıkıp çıkmaması, hiçbir zaman kendisi için bir şey istemedi ama bu bizim için bir sorun. Yani bizim biz de biz de bu işin, yani Kürtler olarak burada artık hangi siyaset siyaset yelpazesinden geldiğinizin çok önemi yok. Burada düpedüz bir adaletsizlik var. Hamle bu adaletsizliği ortadan kaldırmak için kendisini yeniden ele alma. Zaten bu yönü de dostlarımız içerisinde bir tartışma var. Yeniden hepsini ele alma, işte yeniden e, Abdullah Öcalan'ın özgürlüğü Kürt sorununa çözüm. Yani Kürt sorunu çözümünün çözümü tekrar Abdullah Öcalan'ın özgürlüğüne bağlama noktasında e, daha güçlü bir çalışma olmak durumunda. Yani Oslo'da e, bu olmadı, gerçekleşemedi. Yani e, Önder Apo'nun fiziki özgürlüğü gerçekleşemedi. iki bin on üç on beş İmralı sürecinde bu gerçekleşemedi ama üçüncü defada bu buna göz yummak, e, bunu böyle oluruna bırakmak olmamalı. Kampanyanın ana ekseni de e, kim ne derse desin bu olmalı. Ben öyle düşünüyorum. E, zaten bu çerçevede birkaç hafta sonra bütün bu e, kampanyayı hamle yürüten ağların geniş bir konferansı olacak. İki günlük konferans e, Avrupa'da olacak bu. E, orada tekrardan e, şimdiye kadar yürütülen hamle, çıkan sorunlar, çıkan sonuçlar, çünkü sonuçlar oldu. Yani ben şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Geçen yıl e, Eylül ayında Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi A İ H'in iki bin on dörtte aldığı karar, yani on yıl sonra gündemine almasında bu hamlenin önemli bir etkisi oldu. İkincisi, bu sürece girerken şu şu bu sürecin de biraz altyapısını hazırladı bu hamle. Şöyle, yani Kürt sorunu çözecek yegane güç Abdullah Öcalan'dır. Bu uluslararasılaştı.
E, bu çok önemli oldu ve Öcalansız çözümü mümkün olmayacağı ortak konuldu bu hamlede. Yani herkes biraz kendi çıktı, çıkış noktasından Önder Apo'nun önemine vurgu yaptı. Ama bir bütünen Kürdüyle Kürt olmayanı hepsi bu insan önemlidir gelecek için, umut için, özgürlük için, demokrasi için, kadın özgürlüğü için, halkların kardeşliği için, Böl- Kürdistan bölge ve dünya barışı için önemlidir. Yani bir stratejisttir, bir filozoftur, bir ideologtur. İhtiyacımız var, çık- çıkaracaksınız. E, temelinde bir yeniden yapılandırma ihtiyacının olduğunu düşünüyorum ben bu hamlenin. E, çünkü e, yarattığı etki siyaseten ciddiye alındı. İşte başta Avrupa'da ciddiye alındı ve bu Türkiye üzerinde bir baskı da oluşturdu. Yani Devlet Bahçeli'nin yirmi iki Ekim'deki konuşmasında umut hakkına değinirken aslında bunu kastetti. Yani oraya kadar ulaştı demek ki ses. Nobel ödüllü sahibi insanlar sahip çıktı. Ee, insanlar sahip çıktı. En sonunda on dört, on beş, on altı Şubat'ta Viyana'da büyük bir Halklar Forumu yapıldı. Orada da e, Avrupa, Avrupa'nın otuz ülkesinde sekiz yüz otuz beş insan, örgüt temsilcileri ve e, akademik düzeydeki bireyler e, yine orada da söylediler, biz Önder Apo'nun özgürlüğünü istiyoruz. Şimdi artık bu sorun, e, bu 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 başarı e, bu yeni süreçte daha da güçlendirilmeli. Yani e, bütün yükü Önder Apo'ya bırakalım, eskisi gibi olmamalı. Herkes e, kendi çapında e, süreci zorlayarak adaletin, hakkın yerini bulmasını sağlamalı. O da e, öncelikle Önder Apo'nun İmralı'dan çıkarılması olmalı diye düşünüyorum ben. Adını verdiğim bu Oslo ve İmralı süreçleri geçmişte. Orada aslında şu onlardan bugünün gözüyle o döneme baktığımızda şöyle bir sonuç çıkıyor. Demek ki devlet başından beri önderliğe yaklaşımıyla, yani orada tutarak, yani rehine statüsünde tutarak çok da Kürt sorunu çözmek istemedi. Bu açıdan e, İmralı'da kapıların e, yani İmralı'nın halen e, bu şekilde kalması, Önder Apo'nun esir olarak tutulması, o zaman demek ki burada şey sorgulamak lazım. Gerçekten bir samimiyet söz konusu mu? Gerçekten bir ciddiyet var mı devlet nezdinde? Mesela Mandela'nın bir sözü var, diyor ki tutsak bir özgür olmayan bir insan nasıl müzakere yürütecek? Bu halen geçerli bir durum. Yani bekliyorsunuz da me- mesaj neden o kadar uzun sürdü çıkışı? Çünkü siz bırakmıyorsunuz. Bize umut veren, <clears throat> herkesi heyecanlandıran, herkesin dört gözle beklediği e, <clears throat> projenin sahibi, mimarı Önder Apo içeride. Peki vicdanımız nasıl rahat edecek? Kendimiz için rahat nefes almayı umut ederken birisi neden o on üç metrekarede cezalandırılsın? Bize umut verenin cezalandırılmasına göz yummamamız gerekiyor. Bence öyle bunu böyle kabul etmek de fevkalade bencil bir yaklaşım oluyor. Onu durdurmamız gerekiyor. Bu anlamıyla hamlenin önemi bu süreçte de artıyor diye düşünüyorum. Yani hani şöyle bir şey olmamalı. Hemen çözülecek sorun. Biz Oslo'da da süreci neden başladığını, Orta Doğu'daki değişimlerle alakalı olduğunu, değil mi? Ondan sonra İmralı sürecinde de Rojava'nın çıkışını önlemek açısından, çünkü İmralı'da görüşmeler yapılırken aynı zamanda çöktürme planı devreye konuldu.
Değil mi? Erdoğan o zaman hatırlarsanız işte Kobani düştü düşecek, vay siz benim cihatlarımın cihadistleri niye vuruyorsunuz diye kıyamet kopardı. Yani o zaman da bizim e, öz eleştiri olarak söyleyecek olursak şuna çok vurgu yapmadık. Yani evet, Kürt hareketi bu konuda gerçekten ciddi bir mücadele verdi ama toplumsal olarak şunu da büyük bir ısrarımız olmalıydı: Önderimizi oradan çıkarın. Bu noktada e, hepimizin vermesi gereken bir öz eleştiri var. Şimdi tekrar aynı hataya düşmememiz gerekiyor. Önder Apo ne derse desin başımızın üstündedir. Elbette söylediği her şey her birimizin yerine getirmesi gereken yurtseverlik görevleridir. Ve barışa olan inancımız gereği bu böyledir. Ve barışın mümkün olduğuna Önder Apo'nun e, attığı her adımın bir sağlıklı geleceğe yol açacağına inanaraktan destekleyeceğiz var gücümüzle. Fakat e, ama esas durum, esas e, her şey gölge düşüren, e, gölgeye düşen durum İmralı'da olmasıdır. Oradan çıkması gerekiyor. O zaman gerçekten bu devlet ciddiyet samim sınavından geçecektir diye düşünüyorum. Bu açıdan da hamle ikinci aşamasında daha da önem kazanıyor. Yani Önder Apo projelerini de sunar, heyetler gelip gider, komisyonlar da oluşur, bir sürü şey olacaktır. Ona eminiz. Çünkü Önder Apo hiçbir zaman yaş tahtaya basmaz. İnisiyatifi aldı mı bildiği nedenleri vardı. Tarihe biliyorsunuz yol haritasında çok ciddi analizler yapıyor. Bugün de içindedir o iki bin dokuzda yazdığı yol haritası. Bütün bunların hepsine inanıyoruz ama e, öbür gerçeğe de öbür gerçek kabul etmeyeceğimiz bir gerçektir. Hamlenin esas gerekçesi de Önder Apo'nun özgür şartlarda siyaset yapabilmesini sağlamaktır diye düşünüyorum. Siyaset e, analizini yapmak durumundayım. Siyasetle toplumsal ihtiyaçlar e, güneyde çok birbirine uyuşmuyor. Çünkü elit bir siyaset yapılanması söz konusu. Şimdi Önder Apo'nun e, Önder Apo'nun istemi doğrultusunda heyetin gidip e, işte hem Y N K hem de K D P ile görüşmesini önemli buluyorum. Şunu da anladıklarını düşünüyorum. Yani Önder Apo bir şey e, kazanma amaçlı bir adım attığında herkesin kazanmasını ister. Yani bu, bu sürecin başarıya evrilmesi Güney'e de nefes kazandıracak. Rojava'ya da, Rojhilat'a da. En başta da Kuzey'e tabii ki. Çünkü şu anda üç parçayı cidden tehdit altına alan, işte iki bin dokuzdan bu yana diyelim, yani daha doğrusu çöktürme planından bu yana diyelim, bütün parçalar zarar gördü. A K P'nin başını çekti bu saldırgan politikadan kaynaklı. Şimdi herkes de bunu gördü, yani sonuç alamadı. Elinden geleni ardına koymadan yaptı gerçekten. on yıl aralıksız bir savaş söz konusu, üç parça Kürdistan'da. Hiç durmadı. Ve bu toplumsal yaşamı güneyde de etkiledi, Rojava'da da etkiledi. Rojava direnmesini bildi çünkü toplumsal zemine dayalı bir sistem söz konusu. Ama güneyde yüzlerce köy boşaltıldı bu savaştan kaynaklı. Devlet, Türk devleti boşalttı. Ekonomiyi iflasa sürükledi. Bağdat'la Kürtlerin uzlaşmasının önünü aldı.
E, yani Güney'e çok ağır tahribatlar verdi. İşte Süleymaniye'nin ekonomisine ambargo uyguladı, uçağı havalarını kapattı. Şimdi dolayısıyla herkes gün kuzey kadar güneyin de bu sürece ihtiyacı var. İkincisi e, siyasetin de buna ihtiyacı var. Çünkü mesela K D P dediğiniz gibi uzun bir dönemdir Türk devletinin savaş için savaşı için altyapı hazırladı. Sonuçta ne oldu? Kendi kendisine zarar gördü. E sonuçta ne yaptı? Çok da güvendi Türk devleti, sonunda mecbur kaldı, İmralı'ya gitti. Adı Kürt sorunun muhatabı e, Hewler için de bu böyle. Doğu için de bu böyle, Kamışlı için de bu böyle, Amed için de böyle, e, Önder Apo'dur. Onun için e, herkes bunu artık gelinen noktada görmeli. Eğer Latin Amerika'daki bunu görüyorsa e, bir Kürdün görmemesi çok acayip. Eğer e, artık uluslararası güçler diyorsa ya biz her şeyi yaptık, biz Türk devletini destekledik. Ama yine de sonunda kazanan oldu. Değil mi? Yani Türk devleti bu savaşı tek başına yürütmedi. O savaş suçlarına insan e, savaş suçlarına, insanlık suçlarına karşı göz yumdular. Mesela kimyasal için ben size çok örnek, somut örnek söyleyeyim. İki yıl boyunca bu O P C W N'un kapısını çaldık. Açmadılar kapıyı. Niye? Türkiye aman aman deşifre olmasın, teşhir olmasın. Savaş suçu işledi açığa çıkmasın. Yani bunun gibi bir sürü örnek veririm, verebilirim. <laughs> Şimdi dolayısıyla yolun sonuna gelindi. E bir de herkes şunu görüyor. Mesela Güney, Güney sorduğunuzda Güney işin içine girmek zorunda. Çünkü e, eğer sıra İran'a gelirse orada yine Önder Apo ve çizgisi önemli bir rol oynayacak. Yani çünkü Doğu'da da Jin, Önder Apo'nun felsefesi olan Jin Jiyan Azadi İran'ı salladı. Güney'in çizgisi sallamadı. Önder Apo'nun ki Doğu'yu ve hem Doğu Kürdistan'ı salladı hem İran'ı, bir de aynı zamanda ilk defa halkların buluşmasını sağladı. Devrimci hareketlerin buluşmasını sağladı. Kadınlara cesaret verildi. E şimdi bu gerçeklik de var. Demek ki İran gündeme geldiğinde yine Önder Apo'nun çizgisi belirleyici olacak. Dolayısıyla nereden bakarsanız bakın bütün yollar eskiden Roma der, denilirdi. Ben de diyorum ki İmralı Önder Apo'dur. O zaman çözümün anahtarı oysa oradan çıkarmamız gerekiyor ki hem Doğu hem Güney hem Rojava hem Kuzey her taraf rahat nefes alalım. Bu on yıl gerçekten çok savaştık. Ve e, inana, inandığımız Önder Apo'ydu. Güç veren, e, her zaman bizi hazırlayan, çünkü hazırlıklı biz girdik Orta Doğu'nun değişimine. En e, kazançlı halk olarak biz çıktık. Bizim dışımızda on yıla bakın kimler gitmedi ki? Değil mi? En son Gazze'yi de gördük. Hangi devletler çökertilmedi ki ama biz dimdik ayaktayız.
E bunda Önder Apo'nun e, iki bin birden bu yana yazdığı kitaplarda bize sunduğu öneriler, kendinizi hazırlayın e, demesine borçluyuz. O yüzden e, Güney'in de statüsünün sağlamlaştırması, saldırılar karşısında güvenceye kavuşturulması, Doğu'nun da artık rahat nefes alması, İran'daki halkların nefes alması, e, e, Türkiye'de de bu e, iki bin on yediden itibaren devreye konulan tek adamlık rejimin de sonlandırılması açısından bir şansımız var. Önder Apo bu riski göze aldı. Bize güvendiği için bu riski aldı. Çünkü gördü biz biz ona inanaraktan direndik ve ayaktayız. Kendisi de direndi. E şimdi e, kazanmanın zamanı geldi ve bu kazanma herkese kazandıracak. Onun için e, buna inanan herkesin destek sunması ve bu noktada da Güney'in de artık bir strateji değişikliğine gitme ihtiyacı var. Ben verilen mesajlarda da bunu anladım. Yani e, çünkü artık e, yaptıklarını yaptılar ama ne elde ne kaldı? Sıfır. Yine döndü dolaştı, her şey İmralı'ya gitti. E, o açıdan ben umutluyum. Biz de zaten bu temelde önümüzdeki günlerde, e, önümüzdeki haftalarda ve günlerde parçalarda zaten ulusal çalıştay yapacağız. Herkese bu temelde sorumluluğunu hatırlatacağız. Hem Rojava hem Güney hem Doğu Kürdistan için çalıştaylar hazırlıyoruz K N K olarak. Ve e, Önder Apo'nun Kürt sorunun çözümü açısından oynayacağı role dikkat çekerekten herkesin onun özgürlüğü için mücadele etmenin ulusal bir görev olduğunu hatırlatacağız.